Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. Değerli kardeşlerim, Mealimu es-Sünnetin Nebeviyye dersine, hadis dersine devam. El-Hayz, aybaşı. Bab tetrukul haid es-salate ve savm. Bu hadis neden bahseder değerli kardeşim? Hayızlı kadın ay başına girmiş, namaz da kılmaz, oruç da tutmaz. An Muaze, bir sahabedir. Bu hadis muttefakun aleyh, Müslim Buhari. Enne imraeten kâlet li Aişe. Bir kadın Hazreti Ayşe dedi ki, eteczi ihdana salataha izâ tahuret. Yani temiz olursak namazımız bize yeterli midir? İzâ tahuret. Kâlet aharavriyyetun enti. Sen haravriye misin? Yani harici Kufe'de çıkmış, hikmetleri arayan, hikmet bulmadan teslim olmayanlardan mısın? Hariciye misin? Kunna nahidu ma'an nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Biz Resulullah'ın döneminde hayze girerdik. Fela ye'muruna bihi. Yani namaz kılın demiyordu. Ev kâlet felâ nef'aluhu. Yapmıyorduk. Evet. Bu hadisten açıkça anlaşılır ki hayzdeki bir kadın namaz da kılmaz, oruç da tutmaz. Fi rivaye li Müslim. İmam Müslim bu rivayeti üstlenmiş. Kâlet seeltu Aişe kultu ma balul haid takti saluma ve la takti salat. Elleti hikmeti nedir? Muaze sordu Hazreti Ayşe'ye. Neden hayızlı kadın na, orucu kaza eder fakat namazı kaza etmez? Kâlet aharuriyetun enti, hariciye misin? Kultu lestu bi haruriye, ben haruriye değilim. Velakin es'elu, soru sorarım. Kâlet kâne yusibuna zalik. Bu hayız oluyordu. Fenu'meru bi kadâ'es savmi ve la nu'meru bi kadâ'es salat. Allah Resulü'nün dediklerine teslim, kemküm yapmadan, hatta hikmet de aramazdık, teslimiyet vardı bizde. An Abd Ebi Sa'id el-Hudri Kâle haraca Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem fi adha. Adha kurban bayramı. Allah Resulü çıktı. Ev fıtır. Fıtır bayramı da olabilir. İlel musalla. Musalla ne demektir? Meydana çıkıp namaz kılarlar. Femerre alen nisa kâle ya ma'şeren nisa. Kadınların maşerine, toplantına tasaddakna, sadaka verin. Fe inni uritu kunne eksere ehlin nar. Yani siz çoğu cehenneme gidebilirsiniz, öyle gördüm.
Kulna ve bime ya Resulallah. Neden, neyle? Neden dolayı cehenneme gideriz? Kâle tukthirnel la'ne. Çok lanet okuyor. Ve tekfurnel aşire. Yani nankörsünüz. Size ne kadar koca iyi yaparsa nankörlük sizde fazla. Ma ra'eytu min nakisati aklin ve dinin ezhebe li lubbir raculil hazimi min ihdakunne. Sizden daha aklı eksik, din eksikliği daha görmedim. Erkeğin zihnini dahi götürüyorsunuz. Erkeklere şehveten etki verirsiniz. Kulna ve ma nuksanu dinina ve aklina ya Resulallah. Aklımızın ve dinimizin eksikliğin nedeni nedir? Kâle eleyse şehadetul mer'eti misle nisfi şehadetir reculi. İşte bu da kadının eksikliğinden dolayı. Erkek bir, kadın iki sayılır. Kulne bela. Kâle fezâlike min nuksani akliha. Aklı noksanlıktan dolayı. Eleyse izâ hâdat ve lem tusalli ve lem tasum. Kadın hayze girerken oruç tutmaz, namaz kılmaz. Kulna bela, doğrudur. Kâle fezâlike min nuksani diniha. Bu da noksan din, erkek kadar ibadet etmedi. Burada iki nokta söylerim. Asrın hastalığıdır. Önemli iki noktadır. Birinci nokta değerli kardeşlerim, icma vardır. Müttefakun aleyhi, Müslim, Buhari, seneden metnen sahih. Hayze giren bir kadın namaz kılmaz, oruç tutmaz. Bu konuda sahih hadisler mevcut. Resulullah'ın ağzından, mübarek ağzından çıkmış sahihtir, süzgeçten geçirmiştir. Bir Müslümanın görevi bu icma'a karşı, bu hadislere karşı, Resulullah'ın beyanına karşı müminin görevi ne? Teslimiyettir, itaattır, ittibattır. Fakat çağımız öyle değil. Mealcı ve modernistler daimen televizyonlarda, sanal alemde her konuşma, hatta bu model oldu. Böyle meşhurlaştı. Mealcılık, Kur'an bana yeterlidir. Kadın hayze girse de namaz kılabilir o anda, oruç da tutabilir. Hayız namazı engellemez, hayız orucu engellemez ve bu hadisleri tamamen çöpe atarlar.
Şimdi sen burada duracaksın, tefekkür edeceksin. Peygambere mi itaat edelim, bunlara mı itaat edelim? Elini vicdanına koy. Bir mümin imanını, vicdanını düşüneceksin. Mealcı ve modernistleri, müsteşriklerin talebelerini mi dinleyelim? Allah Resulü'nün bu hadislerini mi dinleyelim? Ben kimi dinleyeceğim? Hadiste şüphe olsaydı doğru. Bir de üzerine icma-i ümmet. İslam tarihi burada ulema ittifak etmiştir. Hatta Şialar da burada ittifak ediyor. Hariciler de var. İslam ümmeti burada ittifak etmiştir. İcma sabittir. Onun için mealcı ve modernistlerin ne kadar İslam'a zarar verdiğini hissediyorsunuz. İslam tarihi tamamen yerle bir eder. Allah Resulü'nün tüm hükmünü yerle bir eder. Onların sorunu Muhammedur Resulullah'la mevcuttur. Birbirinden de etkilenirler. Kur'an'dan da reddedecek bir delil yok. Kur'an'dan bir tane ayet getir mealci efendi. Allah Resulü'nün bu hükmü ayete ters. Allah Resulü kadın hayze girerse namaz kılmaz, oruç tutmaz. Kur'an'a ters mi, ilme ters mi, vahye ters mi? Bir delil getir. Ama biz sana Resulullah'ın, biz size Resulullah'ın sözünü getirir. Sahih süzgeçten geçirmiş, metnen seneden sahih, Müslim Buhari muttefakun aleyh, İslam tarihi kabul etmiştir, icma da oluşmuştur. Neden kabul etmiyorsunuz? Hastaya. Birinci nokta bu. İkinci nokta. Allah Resulü aleyhissalatu vesselam, o da muttefakun aleyhi, o da sahih, seneden metnen bir sahih konuşmasında kadınlarla konuştu. Siz dedi nakisatu aklın ve din. Aklınız da eksik, dininiz de eksik, nankörlük yapıyorsunuz, küfranul aşirsiniz, lanetliyorsunuz. Küçük bir hareketle hemen renginiz değişir. Bu size kötü mal olur diye bir nasihatta bulundu. Fakat nuksanu din ne demek? Biraz Allah Resulü kendisi anlattı. Siz erkekler kadar ibadet etmiyorsunuz. O daimen namaz kılabilir, ibadet edebilir. Siz onlar kadar yapamıyorsunuz. Elinde olmasa da Erkek siz hayızdayken tesbih yapar, namaz kılar, Kur'an okur. Siz yapamadığınızdan dolayı onlar kadar ibadette onlar daha sizden ileri oluyor. Bile onlar kendi sinir anında tutabilirler. Allah bize güzel ahlak nasip eylesin. Bu din noktasında erkekler kadar yapamıyorsunuz. İkincisi, itirazın önemli noktası burası. Aklı eksik, aklınız eksik. Mealcı, modernist, feminist çevreler Allah Resulü'nün bu sahih hadisini kabul etmezler. Mealcılar bu hadise yalan diyorlar. Bu hadis sahih olmasına rağmen seneden metnen Allah Resulü buyurmuş, Müslim Buhari söylemiş, çöpe atarlar. Çünkü siz dedi kadınla istihza ediyorsunuz. Feministler diyor ki bu hadisle peygamber kadınları aşağıladı. Mealcı modernistler de diyor ki biz bu hadisi kabul etmiyoruz. Bu hadis sayılmaz. Cevabı yok mu? Şimdi ben burada ilmen bir cevap söylerim. İlmen. Allah Resulü aleyhissalatu vesselam nakisatu aklin dedi onları aşağıladı demek değildir haşa. Allah Resulü kadınları aşağılar yalandır. Vel mu'minune vel mu'minat ba'duhum evliyâ'u ba'd. Kur'an'dır ha. Mümin erkek, mümin kadınlar birbirinin velileridirler. Hadis başka hadis sahih. Yani kadınlar erkeklerin yarısıdır. Toplumun yarısı. E şimdi toplumun yarısı erkek, yarı kadın. Neden kadını aşağılasın? Allah Resulü hatta kadına da çok değer vermiştir. Hutbe veda'da en son hutbede İstevsu bin nisa, istevsu bin nisa, istevsu bin nisa. Durmadan vasiyette bulunmuştur. Kadınlar hakkı, hakkını savunmuştur. En çok üzerine durduğu kadın hakkıdır. Kadınlar hakkında iki tane sure var kadın hakkında. Birisi resmen sure Etvel olan Nisa suresi, bir de Talak suresi. Kısa suredir.
Kadın Meryem adında da sure yok mu? Kadına değer var. İslam kadına değer verir, feminist anlamaz. Feminist meydandaki laiklerin, demokratların, kurtların, bu namus kurtlardan etkilenerek kendini meydana atarlar. Ve onlar da istediği gibi onların bedeniyle oynarlar, temettü eylerler. Batı mı çok kadına değer verir, İslam mı? İslam kadına hürriyet veriyor, değer veriyor. Kadın evin temelidir. Hatta hadislerde cennet ananların ayağın altındadır. Velev daif de olsa manen var. Şimdi ben burada bir noktayı söylerim. Mealcı ve modernistler kadınlar aklen eksiktir, aşağılama hadisi kabul etmiyor. Evvela Allah Resulü burada kadını aşağılamıyor. Vakaadan haber veriyor. Aşağılamak demek değildir. Kadının fıtratı, fiziki erkek kadar güçlü değildir. Onun için evde er-ricalu kavvamûne alen nisa, evin müdüriyetini İslam erkeğe vermiştir. Bu illetten dolayı kadın fiziken daif, kadın bedenen daif, hatta beyni dahi erkek kadar güçlü ve geniş değildir. Mesela şu anda tıp uleması dahi beyni iyi bilenler fotoğrafını çekerler. Kadının beyni erkeğin beyni kadar geniş ve güçlü değildir. Kadın hem fiziken erkek kadar güçlü değildir, hem aklen meleke olarak da erkek kadar güçlü olmadığı meydandadır. Bu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vakıadan haber verirken, şimdi erkek kadın güleşleşerler, erkek daha güçlü, bedenen daha güçlü. Allah Resulü da bu erkek daha güçlü dese kadını aşağılamış mı olur? Düşüneceksin. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bu mübarek sözüyle kadının atmosferini, yaşantısını, vakasını haber vermiştir. Kadın fizikte daif, kadın akılda da daif, kuvve-i melekiyede de kadın erkek kadar güçlü değil. Ama hocam bazı kadınlar daha üstün. Genel, hüküm genele bağlıdır. El hükmü lil ekthar.
Bunlar ne diyor? Kadın diyor erkekle eşittir. Asas eşitlik zulümdür. Kadın ile erkek nasıl eşit olurlar? Fıtratları bir midir? Bakışları bir midir? Bünyeleri aynı mıdır? Cesetleri aynı mıdır? İç alem, ruhi tarafları aynı mıdır? İşte Batı burada kaybetmiştir. Geçen de size söyledim. Bizim bir hoca vardı. O konuşuyordu. Amerika'da kadınlar yer yapar, ev yapar. Kadın yuva yapar. En zor yerlerde çalışır. Kadın kaptan olur. Kadın en ağır işler yapar. Zar zorla ev yapar ki bünyesi buna müsait değil. Ve gider başka bir kocayı getirir kendi evine. Aynı bizim tersine, fıtratın tersini yaşıyor. Suriyeli birisi gitmiş, bizim hocanın söylediğine göre Amerikalı bir kadınla evlenmiş. Kadın da tabii bu Müslüman kocayla tanışırken fıtrat böyle daha doğru olduğunu, İslam hukukunda erkek ev yapar. Çünkü fiziki yerindedir. Aklı melekesi daha güçlüdür. Bünyesi daha müsaittir. İslam hukukunda erkek Dışişler Bakanı mesabesinde kavvamdır. Onun için nafakayı İslam erkeğe bırakır. Onu meşgul yapar. Çocukları erkek bakar. Kadın nasıl? Kadın evin çiçeği gibi bakılır. Değer verilerek. Ama ehli küfür böyle midir? Kadınları çırılçıplak yapar. Fuhuşathaneleri açar. Kadının bedeninden istifade eder. Sokaklarda çırılçıplak yapır, yapacak. Reklam dahi yaparken, sakız dahi satarken kadının avretini satar. Kadına beş kuruş değer vermez. İslam tarihine bakın, hatta Hazreti İbrahim'den daha evvel Hazreti Adem'den de değerlendirme yaparsan kadın daimen örtülüdür. El anda Yahudi devletinde kadınlar örtülüdür. Şimdi İslam'ın, orası da evvela İslam değil. İslam'ın aslında kadın örtülü. Ne kadar örtülü o kadar değerli.
Ama ehli küfür öyle yapmıyor. Kadın, o Amerikalı kadın Suriyeli kocaya demiş ki, sizin Suriye'de demiş, erkekler çalışır, kadınlar nazikçe yaklaşılır. Hatta kadın dahi istenildiği anda erkek böyle bir çiçek alır, kadına değer vererek evin önüne gider, hürmetlerini ifade eder, boynunu büker, kerimenizi almaya geldim. Mihri verir, hizmet eder, ev hazırlar, yemek yapar, her şeyi hazırladıktan sonra boynunu da bökerek hitbe yapar, hitbe. Ehli küfür böyle midir? Asas ehli küfrü ve şirk, şirk de fıtrata ters olduğu gibi yaşantıları da fıtrata terstir. Onun için erkek ile kadın eşittir cümlesi dünyanın en büyük yalanıdır. Allah Resulü aleyhissalatu vesselam bu mübarek hadiste seneden metnen sahih vakıadan haber vermiş. Ne? Şöyle dese, kadın fizik olarak, beden olarak erkek kadar güçlü değildir. Yani nakıstır. Akli melekesi olarak da genelde erkek kadar güçlü değildir. Onun bazı haletleri var. Hayzi nifası, atmosferi hastalığı, kadının dengesi sallıyor, sallıyor. Yani sallandırıyor. Güçlükten çıkar. Kadın kendini idare etmez. Onun ev içinde müdürü erkek yapmış. Er-ricalu kavvamûne alen nisa. Bunu da kabul etmezler ehli küfür. Biz soruyoruz, neden okula giderken müdür kabul ediyorsun da o küçük devlet, aile devletinde neden müdürü kabul etmiyorsun? Zıtlık değil midir? Sen okula giderken müdürü kabul ediyorsun. Her okulun bir müdürü var. Neden evde kabul etmiyorsun? Evin reisi niye kabul etmiyorsun? Ama evin reisliği demek kölelik demek değil ha. Burayı da demagoji yapma. Koca zulmederse kadın hakkını savunmaya mecburdur. Bir daha devam ederse kadın İslam mahkemesine hakkını savunur, kendini boşatabilir, talak yapabilir. Kadının hakkıdır. Günahkar da olmaz, hatta hakkını savunur. Eğer erkek zulüm ederse aldığı mihri geri verir, buna hul'u derler ve kocadan kurtulur. İslam hukuku budur. İslam'ı doğru anlamamız lazım. Burada maalcılara, modernistlere, laiklere, demokratlara, batıya hayran olan fıtratı bozanlara, Diyorum ki Allah Resulü'nü doğru anlayın. Fıtratınızı bir daha kafanızı çalıştırarak selim fıtrata sahip olmaya gayret edin. Yolunuz doğru değildir. Fıtratınız doğru değildir. Allah gafletten uyandırsın. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.